Goa'nın ikinci gününden hepinize selam. <laughs> Goa çok yağmurlu. Bugün teşekkür ediyorum. Gerçekten havaya yağmur durdu ve biz biraz keşfe çıktık burayı. Arkamda görmüş olduğunuz üzere Rajan var ve biz şu an bir şeyler yemeye gidiyoruz. Hem de Goa'yı biraz keşfedeceğiz. Bir motosiklet kiralamıştık. Günlüğü 300 rupi.
Show our bike.
Göstereyim hemen size şimdi. Kiraladığımız motosiklet burada. Şimdi gidiyoruz. Bununla yolculuk gerçekten çok eğlenceli oluyor. Yalnız ben Goa'yı beğendim. Çok temiz. Tabii Hindistan standartlarına göre çok temiz. Hep de yağmur yağdığı için böyle üstünüz başınız toz olmuyor. Bunu da beğendim. En çok beğendiğim şey ise her yerin yemyeşil olması. Size öyle yollar göstereceğim ki mükemmel yollar. Böyle anneme falan da gönderdim. Dedik ya cennet gibi yemyeşil, çok güzel. Bizim Karadeniz gibi burası herhalde. Değişik değişik çiçekler var. Hindistan cevizi ağaçları var zaten her yerde.
This is going to beach.
Goa'nın ünlü yemekleri Vada pav, dosa, pav bhaji, idli. Bunlar hep böyle buraya özgü yemekler. Ben bunları Amritsar'da da yemiştim. Ama hani atıyorum mıhlama nerede yenir? Karadeniz'de yenir. O mısır unuyla, o tereyağıyla falan. Burada da sistem öyle. Asıl burada yenmesi lazım. Tabii genelde her yerde böyledir. Burada yemedim hiç. Burada da deneyeceğim. Tatlarını sizinle paylaşacağım. Farklarını da. Şimdi böyle bir market gördük. Oraya gidiyoruz. Markette böyle yiyecekler var. Şöyle bir tavuklu hamurdan aldık. Tadını nasıl bilmiyorum. Bir de şöyle bir kek aldık. Yalnız şunlar çok güzel görünüyordu da.
Alsam mı bilemedim. Aldığım şey böyle. Tavukluymuş içi de şu rengi pek hoşuma gitmedi. Büyük ihtimalle yine baharatından dolayıdır. Deneyeceğim şimdi. Deniyoruz şimdi.
No sauce. And very bad.
Because we listen.
I told you one.
Şimdi yağmur göstereyim size. Ama geçer yani bir 5-10 dakika yağıyor, daha sonra gidiyor.
Mirchi kam dalo.
Yeşil bir sos koydu. Bu yeşil sos güzel bir sos. Böyle naneli, kişnişli falan. It is mirchi.
Yeah, it get give taste. I had before from here. It's very tasty.
Acı koymayın dedim, acı koydu.
This kind of masala.
Neyse. Tadı bundan geliyor diyor. Thank you. Evet. Bu vada pav.
This is vada pav.
Vada pav. Deneyelim. Acı koymayın dediği için üstüne de acı koydu. Deneyeceğim. Şu ekmeği seviyorum da bu içine bilmiyorum patates bir şey. Patates hamburger. Ha? Potato hamburger. Ya.
No.
İyi. Patates patates. Baharatlı. Dışı kıtır. İçi yumuşak. Şu ekmekle de gayet güzel. 20 rupi sadece. 20 rupi. 4 lira yapıyor. Bunlar okuldan çıkmış kız çocuklarıydı. Üniformalarını gördünüz. Burası yemyeşil bir bölge. Goa küçük bir bölge bu arada. Yani birkaç saatte bir ucundan bir ucuna gidebiliyorsunuz bu bölgede. Çok fazla Hindistan cevizi ağacı var. Bu yüzden Hindistan cevizi, Hindistan cevizi kömürü ve yani Hindistan cevizi ile alakalı olan her şey burada daha ucuz. Şu an burada muson yağmurları sürüyor.
Bu Hindistan cevizlerinden bir tanesi kafanıza düşerse ölüyor musunuz? Sokak yemekleri onlar. Bir de burada Nepal'den gelenler çok fazla. Nepal, böyle Vietnam tarafından gelenler. Burada kendi küçük dükkanlarını açmışlar. Oranın yemeklerini falan böyle yapıyorlar. Biz de dün Nepal tavuğu gibi bir tavuk yedik. Ben pek beğenmedim. Çok sosluydu. Burası bir kilise. Buradaki insanların %70'i sanırım, %66'sı Hristiyan. O yüzden Müslüman ya da Hindu çok yok. Sikh zaten yok. Genelde hep böyle kiliseler var. Ay bu yol çok güzel ya, yemyeşil. Ha Raju? Greenway.
Green country.
Yolda giderken karşılaştığımız manzaraya bakın. Burada çok fazla inek var. Yani Hindistan evet her yerinde inek var ama Goa'da daha fazla gördüm. <laughs> Bu arada burada inek eti de var arkadaşlar. Hindistan'ın hiçbir yerinde inek eti görmedim. Ama Goa'da marketlerde domuz eti, inek eti falan satılıyor. Hadi domuz momuz tamam anlarım da yani inek etinin ben yasak olduğunu biliyordum. Kendim gördüm. <laughs> Fakat değilmiş. Yani burada gayet banana. Burası bir tapınak sanırım. Hindu tapınağı galiba.
Yine bir haç işareti görebilirsiniz burada. Yine bir kilise mevcut. Ben burayı çok beğendim. Yemyeşil her yer ya, harika. Havası falan müthiş. Here is Baga.
This is Baga area.
Burası Baga.
Baga area. Cafe village came.
Ha. Burası insanların evleri, yaşadığı evler. Böyle tek katlı. Tatlış evleri var. Burası ama eski bir yere benziyor. Boş da bir yer. Burayı biraz tanımaya çalışıyoruz şimdi. Baga bölgesini ben beğendim. Hoş. Buraya da kalmaya geleceğiz birkaç günlüğüne. Yani Goa'daki kalacağımız her gün farklı bir bölgesini gezelim diyoruz. Çok değişik çiçekler var. Bakın görebilirseniz eğer. Şu turuncu olan muhteşem ya. Top top. Yolda giderken böyle bir yer keşfettik. Böyle burada biraz durduk falan. Etrafı inceliyoruz. Her yer yemyeşil. Goa'nın şu an Baga bölgesindeyiz ve bu sokak buranın en ünlü sokağı. Normalde daha canlı oluyormuş ama şu an Goa'nın sezonu olmadığı için biraz daha az hareketli. İki yanımızda böyle dükkanlar var. İşte kıyafetler, süs eşyaları, magnetler, terlikler, istediğiniz birçok şey bulabilirsiniz. Pahalı da değil, ucuz. Her adım attığınız yerde bir dövme salonu göreceksiniz. Burada çok fazla dövme yaptırıyorlar. Ne kadar güvenli bilmiyoruz. Böyle bir gece kulübü var. Ve burada çok fazla da turist var.